B R Z ortaya çıkmak, görünmek, zuhur etmek anlamında önemli bir Arapça fiil. Arapça dediğime bakmayın. İsmi faili olan bariz de Türkçe'de çok sık kullanılır. Sanırım kastım yeterince bariz. Bu vesileyle size yeni birkaç sözcük kodlatmak istiyorum.
B R Z.
Ortaya çıkma, görünme anlamına geldiğinden Araplar arazide defi hacet yapan adamdan zuhur eden, ortaya çıkıp görünen şeye de bu kelimeden hareketle veya demişler.
Biraz. Biraz.
İşte bendeniz size bu iki sözcükten özellikle alttakini kodlatmak için biraz mesai yapacağım. Ortalık biraz kokacak ama ilim için her çileye katlanmalı, değil mi?
Bebek altına yapmış mı?
Hı hı, biraz yapmış.
Biraz kaka, büyük abdest. Hasta adam büyük abdestini altına kaçırmış. Çok mu kaçırmış?
Biraz.
Hafif bir medle bağırsak muhteviyatı dışkı.
Biraz.
Bu defa kendiniz hastasınız, doktor sizden gayta örneği istedi. Arapçasıyla
Ayyinetu biraz.
istenen biraz iken cömertlik edip numune kabını lebalep doldurmazsınız öyle. Biraz yeter. Çünkü doktor sizden biraz istedi.
Biraz.
Dışkı,
Ayyinetu biraz.
dışkı örneği gayta.